Selam, PandaTestleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle popüler brainrot karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekrana gelen emojiler ve dinlediğiniz seslerden hangi karakter olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Toplam on altı farklı karakter var ve her soru için on saniye süreniz var. Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım kaç tanesini doğru bileceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Sence bu hangi karakter?
Avocadino, Reno, Reno, Reno.
Evet, üç numara doğru.
Avocadino, Reno, Reno, Reno.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
on numaralı karakter doğru.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Emojilere dikkatli bak. Sence hangisi?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la mo-
Evet doğru. dokuz numara harikasın.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la mo-
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Trulimero Trulicina. Il pritiletin in piscina. Formaggio.
on beş numaralı karakter doğru.
Trulimero Trulicina. Il pritiletin in piscina. Formaggio.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Evet doğru. dört numara harikasın.
tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Tigreruli Orangeuli. R R R. Tigreruli Orangeuli.
Doğru, iki numaralı karakter olacaktı.
Tigreruli Orangeuli. R R R. Tigreruli Orangeuli.
Bu ses kime ait tahmin et.
Miro Golubiro. Golub kojeg šalje vlada u javnost.
beş numaralı karakter doğru.
Miro Golubiro. Golub kojeg šalje vlada u javnost.
Sence bu hangi karakter?
Cocosino Rino. Rino Rino. Cocosino.
Evet doğru, on dört numara harikasın.
Cocosino Rino. Rino Rino. Cocosino.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Lerina Cappuccina? No, no, no. Espressona signora. Lerina Cappuccina?
Evet, cevap bir numaralı olan karakter.
Lerina Cappuccina? No, no, no. Espressona signora. Lerina Cappuccina?
Emojilere dikkatli bak. Sence hangisi?
Tralalero cocossini. Ar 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 cocosinelli tralalero.
Evet, sekiz numara doğru.
Tralalero cocossini. Ar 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 cocosinelli tralalero.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Lemonni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Evet, cevap altı numaralı olan karakter.
Lemonni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Vitto Bandito. È membro di una banda criminale Roah Oi Oi.
Doğru, on iki numaralı karakter olacaktı.
Vitto Bandito. È membro di una banda criminale Roah Oi Oi.
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
Evet, on üç numara doğru.
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
Emojilere dikkatli bak.
Zebra zubra.
Sence hangisi?
Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Evet, cevap on bir numaralı olan karakter.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Ta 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 ta. Sahur! Ada kejadian misterius yang
Doğru, yedi numaralı karakter olacaktı.
Ta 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 ta. Sahur! Ada kejadian misterius yang
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Matteo! Matteo! Matteo!
Evet, cevap on altı numaralı olan karakter.
Matteo! Matteo! Matteo!
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.